Arkadaşlar merhabalar, yirmi galibiyet mücadelesinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şu anda altı galibiyette gidiyorum. Ee, bundan önceki videomda zaten altı galibiyete kadar çıkmıştım. Kendi üst adam destemle yirmi galibiyet yapmayı düşünüyorum. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. The Burger on iki geldi. Evet, bu klanı biliyorum. Bu klan e, bilinen bir klan. Yani oyuncuları da fena oynamıyor açık konuşmak gerekirse. Güzel bir maç çıkacak diye düşünüyorum. Evet, rakibim de oynamıyor. Ben de oynamıyorum. Eğer ki daha da oynamazsam maçı durdururum. Son bir dakikaya kadar artık ne zaman oynarsak. En iyisi duraklatayım. Evet, rakip direkt kraliçe atarak hızlı bir başlangıç yaptı. Şöyle oduncumuz direkt, direkt yem ettik oduncumuzu ama neyse, şifacıyla da şu anda savunmuş olduk. Evet, şifacımız gidiyor. Evet, rakibimiz sanırım e, kraliyet devi oynuyor olabilir. E, böyle bir kraliyet devi destesi biliyorum. Şu anda bekleyeceğim. Ana kulemi açmak istiyorum. Yok, bu arada kraliyet domuzuymuş. Tamam, sıkıntı yok. Onu da hallederiz. Deprem geldi. Evet, bu biraz bizim için kötü oldu. O kaslı goblin çok fazla vuruyor. Kabadayı goblin ama ben kaslı goblin diyorum. Evet, kulemizi yedi bitirdi cidden. Ama rakip depremini harcadı. Bu yüzden depremimiz de e, güzel bir şekilde avantaj sağlayabiliriz. Bu bildiğimiz sanırım normal okçu kraliçe e, şey domuz destesi ama rakip herhalde e, şey almış. Goblin kafesi almış. Tamamdır, ben arkadaşlar buradan atağa çıkıyorum artık. Sol tarafı vereceğim. Ana kulemiz de açık. Olabildiğince az hasarla orayı atlatırız diye tahmin ediyorum. Yani ne kadar hasar yersek de artık sıkıntı yok. Ee, buradan atağa çıkalım. Şöyle birazcık iksirimi bekletiyormuşum. Şifacı geriye dönme işte. Bunu yapma şifacı. <laughs> Şifacı sattı. Tamam. Şöyle yapalım. Ee, bir tane çarp orada. İskeletlere bak. Çok güzel. Ee, oduncuyu da atıyorum şu anda. Güzel bir atak sahibi olmamız lazım. yirmi beş saniye var zaten. Şifacı koş. İyileştir orayı. Bir tane daha şifacı attım. Çok güzel. Orayı aldık diye tahmin ediyorum. Tamam, oraya daha bir şey atmayacağım şu anda. Rakip çünkü üç taca falan da gelebilir. Tamam, burayı savunuyorsa o zaman biz de yapalım. Şimdi evet, o tomruğu attı. Şu anda ortadan iskelet ordusunu hemen yapıyorum. İki tane şifacı var arkadaşlar orada. Ölmüyorlar. Ölmedikleri gibi etrafındakileri de iyileştiriyorlar. Orada cidden ölümsüzlüklerini ilan etti iki şifacı. Birbirlerini iyileştiriyorlar bir de, efsane oluyor cidden. Hani iki şifacıyı da izlemek çok güzel oluyor ve ilk galibiyetimizi aldık. Yine kulemizi verdik. Sonrasında üç tacı aldık. Güzel bir başlangıç yaptık. Bundan öncekinde de zaten e, bayağı üç tacı ata ata gitmiştik. Şu anda da üçlüyoruz. yedi galibiyetteyiz. Devam edelim.
Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Taz geldi. Taz. Eskiden Most Wanted oyunu vardı. Orada Blacklist falan vardı. Onun on dördüncü elemanıydı Taz. Oradan hatırlıyorum. Şu anda ne alaka ben de bilmiyorum ama. Most Wanted'ı çok oynardım ya. Razer falan vardı arkadaşlar. Çocukluğumuzun efsane oyunu, o geldi aklıma şu an. Evet, Gece Cadısı Golem oynuyor. Cidden çok eski bir combo oldu artık cidden Gece Cadısı. Yani Gece Cadısı Golem'i öldürdüler arkadaşlar cidden. Zaten Golem'i e, baya hani en kötü metaları getiriyorlar Golem'e. Gece Cadısı da hiç iyi bir durumda değil. Bunun sonucunda da zaten sıkıntı oluyor. Yaşlı Cadı olmasa iyiydi. İskelet ordusu atacaktım. Şöyle o güçlü madenci terse gidebilir. Acilen şöyle bir iskelet ordusunu da atacağım. Aslında atmasam da olur muydu bilmiyorum. Yaşlı Cadı orada kraliyet domuzlarını oluşturuyor şu anda. Ya keşke atmasaydım. Çok kötü oldu benim için. Evet, yani şu anda sonsuz bug'a girmiş <laughs> olabiliriz. Abi şöyle şifacı atalım bari. Ee, şimdi bizim bir toplayıcı dikmemiz lazım. Rakibin büyük büyüsü var mı onu merak ediyorum. Aslında güzel bir atak tutturursak bu maç... Rakipte de şifacı var. Vay be, benim kardeşim. Rakipte de şifacı var. Vay be. Balon da varmış. Yok, vazgeçtim. Sen benim kardeşim falan değilsin. Bir an dostum diyecektim de. Hadi golemle anlarım da. Hani ne bileyim balonla oynamak biraz şey geldi bana açıkçası. Ama rakibin tercihi yani, bilmiyorum. Bayağı orada hasar yiyeceğiz ama zaten süt adam destesinin amacı da bu. Tersten golem atağına çıkalım. Ya buradaki atağa da dikkat etmemiz lazım. Çünkü rakipte hem golem var hem e, balon var. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şöyle bir oduncuyu atalım buradan. Yani güçlü madenciye karşı sıkıntı yaşayabiliriz ama buradan şu anda elektro ejderi dağıtmam lazım. Kısır bir döngüye girdiğimi söylemeliyim. Şöyle bari bir yavru ejderi dağıtıp e, ardından şöyle bir kasırga yapacağım. E, ardından da şöyle bir iskelet ordusunu yapalım. Hadi er-, erit orada bir bir olsun. E, güzel, fena değil. Şöyle bir elektro ejderi dağıtacağım ama sanırım kaybettik gibi duruyor şu anda. beş yüz kırk üç can. Şuradan bir iksir toplayıcısı atalım bari. O ondan sonra öbür tarafa gider mi bilmiyorum ama. Evet, sanırım e, bu maçı kaybettik. Yani biraz hatalı oynadık açık konuşmak gerekirse. Bayağı hatalı oynadık. Yani orada iskelet ordusunu atmam çok büyük bir hataydı. Onu yapmamalıydım. Orada o yüzden şifacıyı da harcamak zorunda kaldım. Ama sıkıntı yok. Evet, Lou V H D geldi. Fransız bir oyuncu. Bugün de on galibiyete çıkarız.
Evet, rakibimiz yine oynamıyor diyecektim. Tamamdır. İskelet kralı attı. Şifacıyla karşılık veriyorum. Arkadan oynamak önemli. İlk başta rakibin ne olduğunu çözelim. Ona göre zaten stratejimizi belirleriz. Evet, cehennem ejderi de var. Sanırım bu e, mezarlık destesi olabilir. Şok birliği falan var. Dev iskelet var. O deste muhtemelen. Ve alev okları var. Alev ok bizim için çok büyük bir sıkıntı. Şöyle oduncuyu da atalım diyeceğim. Tam üstüne dev iskelet geldi. Biraz kötü oldu bizim için ama problem değil. Şu anda iskelet ordumuz var ve iskelet ordumuzu bilmiyor. O yüzden kurtarırız bu, bu atı. Tamamdır. Şöyle bir hemen bir iskelet ordusunu atalım. Çok güzel. Ee, orada mezarlığı bence boşa düştü. İskeletlerle falan hallederiz diye tahmin ediyorum. Güzel, orada üç beş hasar yesek de o problem değil bizim için. Buradan hemen bir iksir toplayıcısı dikiyorum. Rakip şu anda atak kartını da harcadı. O yüzden e, iksir toplayıcısını diktiğimiz için bir atak da yapamaz. Tamamdır. Aslında bize anti bir eşleşmesi var. Umarım kazanabiliriz. Alevok çünkü çok büyük bir sıkıntı bize. E, Alevok elektro ejderi öldürüyor ve elektro ejderimiz ölüyorsa zaten rakipte de cehennem ejderi varsa çok büyük bir sıkıntı oluyor bizim için. Ama rakibe şu anda alev topunu attırmış olduk. Rakip şu anda alev topunu bizim saymamız lazım arkadaşlar. Alev oku saymamız lazım. Şöyle bir elektro ejderi atıyorum. Şifa çok güzel bu arada. Direkt köprüden atması çok güzel oldu. Umarım orada alev oku dönene kadar onları hallederiz. Hemen şöyle bir kasırga da atıyorum. O alev ok gelene kadar onları hemen bir halledelim. Golem vurabildiği kadar vursun kuleye. Çok güzel, alabiliriz bile ama şu an yavru ejderi atmayacağım. Ee, yani bir toplayıcı dikelim biz arkadaşlar. Tahmin ettim orada bir şey geleceğini. Çok güzel. Elektro ejderimiz tekrardan iyileşmiş oldu. Mükemmel. Güzel bir hasar verdik. Tekrardan golem atağına çıkıyorum. Arkadan da vuruyor. Mükemmelsin elektro ejder. Orayı alırsak çok güzel olur. Vur. Bir tane daha vur ve orayı aldık artık. Elektro ejder bu maçın kahramanıydı kesinlikle. Ee, hemen şöyle oduncuyu da atıyorum buradan. Şimdi elektro ejderi de atacağım. Zaten kazandık yani. Bundan sonra hatta şöyle e, kuleye de dayalı bir kasırga atalım. Orayı da almış olduk. Şifacıyı da atıyorum. Ya bundan sonra alev ok atması çok fark etmiyor bizim için. üç taş deneyelim biz diyeceğim ama on dört saniyede olur mu bilmiyorum. Rakip de oynuyor. Daha önceki videomda da demiştim arkadaşlar. Dev iskelet kullanımı çok fazla. Ee, bu yüzden dev iskelete karşı anti bir deste almanızı tavsiye edebilirim. Süremiz olsa üç tacı da al- alabilirdik ama neyse, sıkıntı yok. sekiz galibiyetteyiz sanırım şu anda.
Özellikle beş galibiyetle on galibiyet arasında çok fazla zorlanan arkadaşımız var. Onlar için, onlar için de umarım güzel bir rehber olur. Zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar altıncı maçtan başladık. Yavaş yavaş meta destelerini, bilindik desteleri de görmeye başlıyoruz zaten. Bu yüzden hani özellikle yedinci galibiyetten sonra birazcık meta destelerine de hakim olmak gerekiyor arkadaşlar. Yani birkaç tane kart attığı zaman rakip ne oynadığını bilmek çok önemli. Meta destelerine, metaya, kullanılan kartlara, popülerliğine dikkat etmek, bunları bilmek önemli arkadaşlar. Evet, bir Güney Koreli arkadaşımız geldi şu anda. Şimdi burada Güney Kore bilgisi mi versem bilmiyorum ama neyse. Evet. Rakibimiz oynamıyor ama ben şu anda iksir toplayıcısını çevirmek için oduncuya atacağım. Elit barbar. Yani Güney Koreliler genelde zeki insanlar oluyor, bilmiyorum. <laughs> Böyle yani ben çok fazla böyle Japonlarla falan oynadım, uzak doğulularla, ama çok böyle, böyle barzo desteler oynamıyorlar açıkçası. Evet, iksir golemi oynuyor rakip. Şöyle Elit Barbar'a karşı da gördüğünüz üzere ana kulemizi açmış olduk arkadaşlar. Ee, Elit Barbar'la da ana kule açılabiliyor. Bunu da bilmeyen arkadaşlar varsa onlar için de umarım güzel bir rehber olur. İksir golemini çok yanlış attı. Hemen şöyle bir iskelet ordusuna attığım anda orada rakibi e, yani iskelet ordusuyla mükemmel tuttuk. Tabi şu anda orada biraz o elektro ejderin çarpması biraz sıkıntı oldu ama sıkı hiç sıkıntı yok yine de. Çok güzel. Yani vurması hiç problem değil arkadaşlar. Ben şu anda çok mutluyum, biliyor musunuz? Normalde belki diyeceksiniz ki yedi yüze düştü, üzülür müsün? Yok, üzülmüyorum şu anda. Çünkü rakibin büyük büyüsü yok. Çok iksir harcadı. Ana kulemiz daha açık ki kaybetsek de sıkıntı yok yani. İyiyiz şu anda. Yavru ejder oraya almazsan çok iyi olur. Lütfen oraya alma. Yani bir can bile kalsa oraya almaması iyi olur. Oraya iksir atmak zorunda kalacak. Ve yüz yirmi bir can kaldı. Güzel, orayı kaybetmememiz iyi oldu. Şimdi havadan çok iyi hakim olmamız lazım ve şifacıyı da çok iyi kullanmamız lazım arkadaşlar. Çünkü rakibin de şifacısı var. Sürekli kendi kartlarını iyileştirecektir. Bizim de sürekli kendi kartlarımızı iyileştirmemiz lazım. Yoksa rakibin kartlarını almamız çok zor. Güzel bu arada. Elektro ejderi oradan atması çok iyi oldu. Çok rahat bir şekilde elektro ejderi aldık bu arada. Evet, köprüden böyle atmasını bilmiyorum. Tamam, şöyle iskelet ordusunu atalım. Durdurabildiğimiz kadar durduralım arkadaşlar. Tamam, oraya alsın. Orası bizim ona hediyemiz olsun. Ee, yani bir arkadaşımız böyle sürekli yazıyor e, yorumlara bir ver üç al diye. Cidden süt adam destesi öyle. Bir kule verdik, yine üç tacı aldık. Bundan önce ilk maçımızda da sanırım yine bir kule verip üç taş almıştık. Yani süt adam destesinin birazcık böyle bir sistemi var yani. bir ver üç al diye. Güzel. Şey mi hani üç al bir öde diye kampanyalar oluyor ya arkadaşlar. Süt adam destesi biraz öyle. üç alıyoruz bir ödüyoruz.
üç al bir öde. Evet, hızlı bir buz büyücüsü başlangıcı. Yani buz büyücüsü oynuyorsa mesela, örnek veriyorum, buz büyücüsünü gördüğümüz anda bir meta destesiyle ya, ya meta destesi ise ya mezarlık oynuyordur ya da arkadaşlar daha az bir ihtimalle X Y oynuyordur. Bunu bilmemiz lazım. Şu anda da rakip zaten görüyoruz. Ee, mezarlık oynuyor. Ama kulelerde, orada kulelerin yavru ejderi falan görmemesi kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok. Evet, rakip zehrini attı fark ettiyseniz. Bu bizim için çok iyi oldu. Özellikle arkadaşlar zehre karşı inanılmaz etkili olduğumuzu söylemeliyim. Şifacını hani neye anti derseniz, mesela biz zehire çok antiyiz. Çünkü zehir yavaş yavaş vurduğu için ve şifacı da iyileştirdiği için zehir büyüsü direkt boşa gidiyor arkadaşlar. Size onu söyleyebilirim. Zehre karşı çok etkiliyiz. Bu mezarlık destesine karşı da güzel oynarsanız çok etkili olabiliyoruz. Şöyle buradan atacağım arkadaşlar iskelet ordusunu. Direkt mezarlığa atarsam oraya bir kasırga atacaktır. Arkadan iskelet kralı, iskelet kralı almak için atıyorum ki e, yoksa özelliğini açacaktı ve yine bizim için sıkıntı olacaktı. Güzel şu anda durum bizim için. Hatta bir tane daha e, toplayıcı bile çevirebiliriz. Yapalım arkadaşlar, hatta bir toplayıcı daha çevirelim. Şöyle bir toplayıcı daha attım. İki tane iksir toplayıcımız var şu anda. Mükemmel gidiyor maç, maç bizim için. Hani kulemiz bin altı yüze düş, düşmüş. Yani bu benim umurumda değil. Ben şu anda çok mutluyum. Biraz önce yine kulemizin canı yedi yüze düşmüştü. Yine üzülmemiştim. Şu anda da üzülmüyorum. Şifacıya atalım. Bir atak deneyebilir belki, bilemedim. Normalde şifacıyı harcamak istemiyordum ama e, orada belki bir atak deneyebilirdi. Ki zaten şu anda kulemizi kaybedemeyiz ama çünkü arkada toplayıcımız var. O yüzden risk almak istemedim. Zaten bayağı avantajlıyız. Kendimizi riske atmaya hiç gerek yok. Şimdi bir şifacı döndürmemiz gerekiyor. Tamamdır. Çok güzel. Şifacı köprüde kaldı. Yine mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane daha şifacı çeviriyorum. E, buz büyücüsü önemli bir savunma kartıdır. O yüzden kasırgayla onu kendinize çekin ve etkisiz hale getirin. E, yavru ejderi de atıyorum gördüğünüz üzere. Güzel gidiyoruz. Şifacı bir şeye vurursa bu arada çok iyi olur. Bir tane daha elektro ejder attım. Şifacım vur bir şeye. Vur şifacı. Çok güzel. Bakın ölü canlı elektro ejderi orada tekrardan yaşattık ve bir üç taş daha geliyor gibi. İskelet ordusunu da atıyorum. Evet, rakibimiz bize bayağı sinirlendi şu anda. üç tacı vermek istemiyor. O zaman bize zorla alırız falan mı diyeyim şimdi. Neyse, yavru ejderi de atalım ve e, bu maçımızı da kazandık ve altı galibiyette başladık. on galibiyete de gelmiş olduk. İkinci bölümü de bu şekilde bitirelim. Bundan sonraki bölümlerde e, tabi tam olarak galibiyet belli değil ama e, sonraki on galibiyete de belki birkaç bölüm daha çekebiliriz. Bugün de arkadaşlar on galibiyete gelmiş olduk. E, umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Şöyle yukarıdan da maçlarımı göstereyim size. E, mezarlık geldi. Zehri olduğu için rakibin şifacıyla etkili oluyoruz.
E, bu iksir golemi destesinde rakibin büyük büyüsü olmadığı için e, iksir toplayıcısını dikip avantaja geçiyoruz. Bu deste bize birazcık antiydi ancak yine de kazanmasını bildik. Yani bu destede yapabileceğimiz aslında şeyler vardı ama yine de birazcık hata yaptık, kaybettik. Yine de alabilirdik. Sıkıntı yok yani, yenilgi de alabiliriz. Yine bu maçta da kule verip güzel bir üç taç atağı yapmış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.